Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Spider oynayacağız arkadaşlar. Örümcekten kaçma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım yanımda. Evet arkadaşlar, birkaç tur daha oynadık oyuna başlamadan önce. Birkaç tur daha oynadık, yani örümcek olabilirim. Büyük ihtimal ben örümcek olacağım. Aynen, bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Evet, ben oldum. Çünkü burada mesela ilk ona baktı örümcek. Bu taraftaki oluyor. Ben çözdüm arkadaşlar taktiği. Az önceki turda öyle oldu. Skip'i verin arkadaşlar. Başlayalım. Ya da keşke skip vermeseydim. Neyse, benim için daha iyi skip vermemesi. Ben süre beklemem. Sizle beraber başlarım oyuna. Evet arkadaşlar, önceki turlarda kaçtım ama bu tur örümcek oldum. Bakalım kaçabilecekler mi? Evet arkadaşlar. Skip verilmedi. Benimle beraber başlayacaksınız. Geçmiş olsun. Amca gidiyor. Bir ses duydular. Evet, yedim onu. Kaç diyor. Koş. Öldü. Biz de çok şaşırdık. Hemen koşuyoruz. Ve karşınızda örümcek ben. <laughs> Evet, hala skip vermediler. Beraber başlayacağız büyük ihtimal. Ama abi hile, beraber başlamamız gerekiyordu. Demek ki skip verilse de verilmese de beraber başlanıyor. Beraber başlanamıyor. Evet, şuraya çıkalım. Evet arkadaşlar, onları kaçırmayacağım. Kaçamayacaklar. Benim kıyafetim nerede? Asker kıyafetim vardı. Evet, başladım. Geçmiş olsun dileklerimi bildirmek isterim. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Oo. İçimden mi geçti o? Çocuk hile. Hile edenleri hiç sevmem. Tamam, o gider. O gitmez, bu gider. Evet, geçmiş olsun diyelim. Evet, yukarı birileri çıkıyor. Oradan atlarken burayı kullanacak.
Evet, hemen yukarı çıkalım. Bu kız eğer kaçmaya çalışırsa yakalanacak. Evet, gel buraya. Atla bakayım. Aa, yakalanmadı. Arkadaşlar bana bug yapmaya çalışıyor. Eğer şurada beklerse ben oraya tırmandığım için onu yiyemiyorum. Oyunda öyle bir bug var. Evet, asla kaçamayacaksınız. Daha 2 dakikada 2 kişi yerim. Evet, bir tane de şuraya bırakacağım tuzak. Kaçamayacaklar. Şurası da önemli bir yer. Oraya da koyalım. Buradan bayağı bir şeyler çıkıyor. Evet, yerin içine girdi. Benim gibi bir pro örümcek için. Onlar basit yem. Yiyeceğim onları. Evet, ben buralara daha ilk defa geliyorum. Çatıda geziyorum bildiğin. Evet, şimdi bacadan gireceğim. Ben geldim. Burayı açmışlar mı? Hala açamamışlar. Onları açamadan Kanka neredesin? Kanka. Kanka neredesin? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kanka neredesin? Söyler misin? O kanka çıkmışsın. Evet, gel buraya. Kendi kendini sıkıştırdı. Evet, kimleri yedim? Bunu yedim. Bunları yedim. Galiba 2 kişi kaldı. Hemen onlar da yiyecek. Evet arkadaşlar. Ha, oradan biri dışarı çıkıyor. Çık bakayım, çık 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 çık. Abi ya. Yakalayamıyorum. Evet, gel buraya. Yiyelim. Yaklaşalım ki kaçabiliyorlar arkadaşlar. Evet, çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, gökyüzünden çocuk yağıyor. Evet, ham yaptım onu da. Daha kaç kişi var? Büyük ihtimal bir kişi kaldı. Nerede acaba? Şuraya bir bakalım. O kapının arkasında. Ben de malım zaten, görmedim, hiç görmedim. Evet arkadaşlar, çok pis troll yapıyordu az daha bana. Ama yemezler. Evet, herkes bütün sarayları yedim diyor. Evet arkadaşlar, yemek bizim işimiz. Bitirdim işlerini. Saniye bekleyeceğim. Bir şapa bakacağım. 100 param var. Şuna kadar her şeyi alabilirim. Ama almayacağım. Evet arkadaşlar, son turumuza giriyoruz. Bakalım. Buraya atlamadık mı? Galiba ben sonradan giriyorum arkadaşlar. Ben sonradan girdiğim için böyle oldu galiba. Evet tamam, hemen başladık. Beraber başladık en azından. Neyse şuradan hemen gireyim. Şurada her zaman malzeme oluyor, evet. Evet arkadaşlar, bu turda Survivor olduk. Kaçacağız. Yani kaçacağımı düşünüyorum. Kaçmayı planlıyorum. O C4 var. Ha, pili takmak için yalnız önce yeşil anahtar gerekiyor. Yeşil anahtarı bulana kadar o zaman C4'ü alıp aşağıya açayım. Hemen almışlar, İngiliz anahtarını koymuşlar yerine. Neyse. Eğer burayı patlattılarsa İngiliz anahtarıyla ben de o kapıyı açarım en azından. Evet, en azından patlatmışlar. Açalım. Bunu kaldıralım. Ben şimdi birkaç çıkacağım. O yeşil anahtarlı yeri açmışlar. Evet, kızı örümcekle baş başa bıraktım. Bu tur hemen kaçmak istiyorum. Umarım yukarıdan bir şey almamışlardır. Ya abi hemen 2 dakikada alıyorlar. Bunlar sürekli burada mı bekliyor acaba?
Lan tek başıma oynasam daha iyi oynarım ya. Şurayı açmışlar mı? Açmışlar. Burada açık. O zaman dur, yeşil kapılı yerin içinden sarı anahtar çıkmış olabilir. Abi örümcek burada. Neyse dur, kaçtım. Bakıyorum sarı anahtar yok. Levyeyi alayım. Levyeyi de kırmışlar. Eğer sarı anahtarı da aldılarsa zaten bitti. Sarı anahtardan da mor anahtar çıkacak. Orada çıkış açacağız. Kaçacağız, bu kadar. Ha, getiriyor mu sarı anahtarı? Oo, bunlar benden pro çıktı abi. Neyse oyun bitti. Evet arkadaşlar, resmen bu tur bedavadan kaçmış oldum. Aç kapıyı, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, önceki turlar arkadaşlarımla beraber kaçtığım için daha kolay oluyordu. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer 15 like gelirse bu videonun devamını çekerim. Sen kaçtın diyor. Ama şimdilik yazıyor arkadaşlar. Bunun aynısı Küçük Şeytanlar oyunu hatırlarsanız onda da yazıyordu. Tabii onda kaçamamıştım da. Evet, 115 paramız oldu. Bakalım shop'a. Evet, en fazla bunu alabiliyorum. Parayı iyice biriktirsem çok güzel. Evet arkadaşlar, o zaman like atmayı abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.